Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşıma gözü kapalı avatar yaptıracağım. Pet seçtireceğim. En sonunda 4 tane evim var ama maalesef onu evde seçtireceğim.
Mina bu hemen uçuyordu.
<laughs> Arkadaşlar Feyza Leaf Tanik'in şeyini aldı. Zırhını aldı. Ama maalesef uçmadığı için niye bu uçmuyor diyor.
Ama uçuyor gösteriyor bana.
O zıplarken böyle yaparken çekilmiş. <laughs> Şu an o kadar huysuz oldu ki.
Ya ben bunu verseydim ben giderdim başka şeylere verirdim.
Neyse ben başlatıyorum.
Gerçekten gerçekten botuna verirdim.
Evet arkadaşlar, başlıyorum. 3, 2, 1, gözüm kapalı. Tamam, ten rengi bu kalsın.
Ya bana ne ya?
Bana saça gir. Hatta ilk başta kombine gir.
Kombine giremem. Önce yüz seç.
He. Yüzü öyle kalsın.
Yüz kalamaz öyle.
Ya niye?
Seçeceksin.
Seçtim.
Arkadaşlar bunu seçti. Bakamazsın hala. Diyor sonuna kadar. Şimdi bir tane hareket seç.
Hareket seçmek istemiyorum.
Seçmen lazım.
Bu.
Arkadaşlar ne biçim avatar oldu ya. Neyse hadi şimdi şey seç, saç seç.
Bu.
Tamam. Üst... Ya niye bakıyorsun?
<laughs> Bakmıyorum hadi. Üst mü?
Evet üst, hadi seç. <laughs> Neyse. Boş veriyoruz. Bir tane daha şey alt seç. Tamam bunu seçti. Bu arada arkadaşlar bence şey olmasın. Yani şunu seçti gibi oldu. Şimdi al, şapka seçmek ister misin? O çok önemli değil.
Hayır.
O zaman şapkayı çıkartalım hemen. Kulaklık veya şey küpe takmak ister misin?
Hayır.
İkisinde hayır diyor.
Ya şu anda çok tatlı.
Şey seçmek ister misin, eldiven?
Hayır.
Oha, her şey hayır diyor. Ayakkabı.
Mina.
Tamam aldım, seçtim.
Mina.
Efendim.
Öbür videoda ben sizden kaçıyor musun beni?
Yok.
Hadi.
Aa, bir şey oldu. <laughs> Neyse. Gözlük seçmek ister misin?
Hayır.
Oha. Maske?
Hayır.
Her şey hayır.
Simay çok güzel gidiyor.
Arkadan çanta.
Bunu sen yapmadın Simay. Simay hayır.
Arkadaşlar buna bastı.
Ne oldu, ne var? Boka mı bastım?
<laughs>
Hayır, çok güzel bir şey seçtin. Şimdi de sade dost seçeceksin.
Bitti mi?
Hayır, şimdi sade dost seçeceksin.
Oha.
Daha var mı?
Evet. Ya nereye tıklıyorsun ya? Arkadaşlar gitmiş dükkana tıklıyor. Ne seç? Efsanevi mi? Sıra dışı mı? Nadir mi? Yoksa efsanevi mi? He?
Efsane.
Efsane.
Efsane değil.
<laughs> Efsane seçiyor arkadaşlar.
Tamam hadi.
Tamam hadi seç. Güzel bir yere getirdim.
Ne? Ne seçeceğim?
Ayıcıkların yanındasın şu an.
Tamam hadi seç bir tane.
Evet, Şimal ona dokundu. Ayıcık.
Dur. Söyleyemezsin ama.
Bittim artık.
Hayır.
Hayır, ev hayvanının şeyini seçiyorum.
Oha.
Ev hayvanına şapka seçmek ister misin?
Hayır.
Bak ama çok güzel bir tane vardı. Mina bakabilir miyim şuna? 2 dakika şöyle deneyeceğim ona. Ya çok tatlı.
<laughs> Joker kullanmak ister misin ama Joker yok maalesef ya. Olsaydı kullandırırım burada. Hadi seç bir tane.
Ne?
Şapka.
Bu.
Bu ne?
Ya iyi, postacı oldu bu.
Göz...
Hayır, hayır, postayı hayır.
Ya of arkadaşlar, bu da her şeyi reddediyor. Bak gözlük tak, gözlük çok güzel var.
Hangi renk mesela?
Ya işte deniz gözlüğü var. Sonra böyle hep ev hayvanlara takılan gözlükler var.
Kalpli var. Şimal o paralı.
Arkadaşlar onun bir üstündeki bunu seçti. Tamam.
Tamam, çok güzel.
Şimdi yok, daha bitmedi.
Şimal acayip güzel.
Bakmış olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Hayır. Bu böyle bundan nasıl bakılıyor?
<laughs> De bilmiyorum. Şimdi
Haydi gözü kör olacak ya.
arkadaşlar gözümü sımsıkı kapatmış. Kral olacağım artık diyor.
Arkadaşlar bir tane de ben Mina'dan yapayım size.
Ya bittim artık, yeter.
Evet bitti.
Arkadaş sen de benden yap. Gözü kapalı değil ama.
Ha.
Sen de benden yapsana, gözü kapalı değil ama.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda ben Mina'dan şey yapacağım. Karakter yapacağım arkadaşlar.
Gözü kapalı yapacak o da.
Evet arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.